Peki, Cola'da bu hafta e, para girişi çok olmuştu. Cola'ya bakalım mı?
Bakalım. Coca-Cola'da zaten e, <clears throat> yabancı oranı artık şey e, yüzde seksen bir neredeyse eşitlenecek artık. Yani takas ilk beş ile yabancı oranı neredeyse artık eşitlenecek. Burada emeklilik ve yatırım fonları e, çıkış yapıyor. Yaklaşık işte yüzde on üçlerden kaça gelmiş? yüzde onlara yaklaşık bir yüzde üçlük düşüş. O yüzde üçlük e, düşüşü de yabancılar kompanse etti. O tarafa gitti. E, kaçtık? yetmiş beştik. yetmiş beşlerden seksen bire gelmişiz. Yani Coca-Cola'da zaten şey, yani Amerikan on yıllık şeyi gibi, grafiği gibi e, sürekli yukarı giden bir grafik. Yani burada ara ara dinlenme bölgeleri oluyor. Nedir? Yani şurada olduğu gibi. İşte elli günlük ortalamayı kırdıktan sonra yüz günlük ortalamasına geri çekilmiş, tekrar toplamış, yine bir trend yapmış. Burada tek dikkat edilmesi gereken Coca-Cola'yı trade ederken şey, yani elli günlük, yüz günlük ortalamayı kırdı mı, kırmadı mı? Yani bunların üzerindeyse e, ne zamandır iki yüz günlük ortalamanın üzerindeyiz? Yani şunu saymazsak şuradaki bu anomali diyelim hadi. E, iki bin yirmi Ağustos, neredeyse Mayıs iki bin yirmi, yani üç dört yıldır e, iki yüz günlük ortalaması ki e, şu pandemi döneminde ortalık yıkılmıştı. Yani çok sert satışlar görmüştü senetler. Ve çok aman aman bir düşüş olmadı. Hızlı bir şekilde toparladı. Finansalları güçlü. Yani geleceğe dair hedefler de iyi Coca-Cola'da. Yani burada yani portföy senedi zaten bu uzun vadeli. E, hareket devam ediyor ve edecektir. Ha dediğim gibi yani burada alt, yani yapılması gereken Coca-Cola'da lot çoğaltmak. Yani altı yüz yirmi işte desteği kırdı. E, beş yüz altmış altıdan yerine koydunuz. İşte elinizde on lot vardı, on bir lot oldu veya işte bin lot vardı. E, bin on lot oldu, bin yirmi lot oldu. Burada yapılması gereken Coca-Cola'da yapabiliyorsanız, yakından takip edebiliyorsanız e, lot çoğaltmak. Başka bir şey yok.